Dubai çikolatası lezzet ve lüksün kesiştiği noktada yer alıyor. Antep fıstığı ve kadayıf gibi Türk mutfağından esinlenilen tatlarla harmanlanıyor. Üzerine biraz çikolata, biraz şatafat ve tabii ki bir tutam altın yaprak. Çünkü neden olmasın? Dubai'de tatlı bile gösterişli olmak zorunda. Ama durun bir dakika. Fıstık ve kadayıf zaten başlı başına efsane bir ikili. Altın yaprak bu denkleme ne katıyor? Lezzet mi? Hayır. Ama Instagram'da birkaç ekstra beğeni garanti. Altın yaprağı görünce bu çikolata mı yoksa yatırım aracı mı diye sormadan edemiyorsunuz. Sonuç mu? Dubai çikolatası bir yandan damağınızı şenlendirirken diğer yandan cüzdanınızı üzüyor. Ama kabul edelim, gösterişli kutusuyla birine hediye ettiğinizde çikolata mı getirdin yerine vay Dubai'den sanat eseri getirmiş dedirtiyor. Sizce çikolata lezzetiyle mi hatırlanır yoksa üzerine serpiştirilen altınla mı?